Değerli kardeşlerim, hepinizi hürmet ve muhabbetle selamlarım. Öyle oluyor ki bir kitabı okurken gözümüzün önünde bin bir manzara canlanıyor. Bu neyin alametidir? Ben size söyleyeyim, bu ihtiyarlığın alametidir. Gençliğimizde bu kadar başımıza gelmiyordu. Bakın önümde bir kitap var. Oradan bir olay okudum. Ebu Mahsure radıyallahu anh anlatıyor. Hazreti Ömer radıyallahu anh'la beraber oturuyorlarmış. Derken Ümeyye, Safvan bin Ümeyye radıyallahu anh ona bir kap yemek getirmiş. Tabi halifenin huzuruna götürülürken biraz da tedbirli düşünür. Bol getirir insanlar, etrafında olanlar diye. Müslümanlar ne güzel düşünürler elhamdülillah. Hazreti Ömer yemeği görünce hemen etrafındaki fakir fukaraları çağırmış, köleleri çağırmış. Oturmuş beraber yemişler. Tabi Hazreti Ömer o zaman devlet başkanı. Koskoca bir İslam devletinin başkanı. Koskoca diyorum. Çünkü Hazreti Ömer'in orduları bir yandan Mısır'da, bir yandan İran topraklarını fethedemeye girmişler. Irak tamamen fethedilmiş, aşağıda Yemen'e dayanmış koca bir devlet-i Aliye yani. Hazreti Ömer de böyle büyük bir devletin, güzel bir devletin devlet başkanı. Bazıları halife deyince ürküyorlar. Değerli kardeşlerim, halife demek devlet başkanı demek. Şimdi siz başkan diyorsunuz, Reis-i Cumhur, Cumhurbaşkanı diyorsunuz, devlet başkanı diyorsunuz. İslam devlet başkanına da halife derlerdi, Emirül Müminin derlerdi. Yani şart değil, başkan deseniz olur, devlet başkanı, başkandır yani. Fakat o devlet başkanı olmasını kendisi için bir üstünlük görmüyordu. Devlet başkanlığı üzerinde bir yüktü. Bunun sorumluluğunu nasıl yerine getirebilirim? Ahirette yüzümün akıyla acaba nasıl hesap verebilirim? Onun telaşındaydı. Yani onun aklına havalanmak, gururlanmak, etrafına tepeden bakmak, insanları küçük görmek gibi basit duygular gelmiyordu. Herkeste bu duygular var ama Hazreti Ömer gibi güzel insanlar onu peygamber gibi bir kamil mürşit ile terbiye etmişlerdi elhamdülillah. Hepsi birer büyük velidirler. Çok şükür.
Oturdular beraber yemek yediler. Hazreti Ömer Efendimiz bu davranışını yadırgayanların olabileceğini düşünerek şunları söyledi. Köleleriyle birlikte yemek yemekten tiksinenlere Allahu Teala merhamet nazarıyla bakmaz. Çünkü onlar öyle bir peygamberin terbiyesinden geçmişlerdi ki o peygamber sofraların en kötüsü sadece fakir zenginlerin olup da fakir fukaranın olmadığı sofralardır diyordu. Müslümanlıkta zenginlik, fakirlik veya işte sosyal statü bunlar değil. İnsanların ahlakı, bilgisi, takvası, adamlığı üstünlük derecesi idi. Bir insanın bir derece verilecekse, bir fazilet verilecekse bu o adamın ilmiyle, sanatıyla, dürüstlüğüyle, ahlakıyla eşdeğer idi. Neyse değerli kardeşlerim, ben bunu okuduğum zaman tabii ki duygulandım. Biz böyle devlet başkanlarına hasretiz değil, hayal bile edemiyoruz değerli kardeşlerim. Bize kalkmış diyorlar ki işte <clears throat> günün şartları çağdaş, modern falan fıstık, demokrasilerde seçimle gelen devlet başkanları. Ulan biz bunların nasıl devlet başkanı olduğunu, nasıl seçimle geldiğini, efendim hangi güçlerin nasıl maddi manevi, yasal ya da gayri yasal güçleriyle devlet başkanı olduklarını biliyoruz dünyada. Amerika'dan, Rusya'dan tutun, diğer devletlere kadar devlet başkanları sanki kendi milletin, halkının iradesiyle, isteğiyle mi seçiliyor? Sıradan bir insan adaylığını bile koyamaz yani. <laughs> Bıraksın seçilmeyi. Şimdi bunlar, bu efendiler öyle büyük büyük laf söylemeyi bıraksınlar, gelsinler İslam devletinin önünde diz çöküp ders alsınlar. Hukuk dersi alsınlar. Demokrasi dersi alsınlar. Yani halka hürmet, halkın seçimine riayet dersi alsınlar. Adalet dersi alsınlar. Dürüstlük dersi alsınlar. Eşitlik dersi alsınlar. Tevazu dersi alsınlar. İnsanlık dersi alsınlar. Öyle Müslümanlara havadan bakan insanlar oturup biraz İslam'ı tanımalı. Şimdi sorun da burada. İşin acı tarafı da burada. Bu güzelliği insanlara kim tanıtacak? Biz Müslümanlar tanıtacağız.
Sorun da işte burada başlıyor. Biz Müslümanlar gözümüzü açtık, İslam dışı bir sistemde yaşıyoruz. İslam dışı bir sistem. Yer yer İslam'a düşman bir sistemde yaşıyoruz. Ve o sistemler bize İslam'ı öğretmiyor. Bazıları açıktan, bazıları örtülü, üstelik kötülük yapıyor, düşmanlık yapıyor. Bizi İslam'dan uzaklaştırmaya çalışıyor. Bazıları açıktan, bazıları örtülü. Eğitim tamamen din dışı, pozitivist, materyalist. Dindar insan yetiştirilmesini istemiyorlar. Belki de bunu bir tehlike görüyorlar. Böyle bir ülkede gözünüzü açtınız. Laiklik demişler. Din devletten ayrılacak demişler. Ne demek? İşte herkes istediği dini seçmekte özgür, yaşamakta özgür, öğrenmekte özgür, başkalarına anlatmakta, yaymakta özgür olacak. İyi, güzel. Bu bizde de İslam'da da var zaten diyoruz ve Bismillah diyoruz. Din eğitimi almak istiyoruz, yasak. Kur'an öğrenmek istiyoruz, yasak. Okullarda İslam öğretilsin diyoruz, yasak. Bir zaman gelmiş ki camide Kur'an okutan insanları ellerini kelepçeleyerek götürmüşler. Dergahlar kapatılmış, medreseler kapatılmış. İmam Hatip açmak için çırmışlar, bir kurs açmışlar. Olmuyor, sonra mecbur kalmışlar. Bir ortaokul, bir lise açmışlar. Yeri gelmiş, ihtilal yapmışlar. Orta kısmını kapatmışlar. Başına efendim bir kılıç savurmuş, kellesini atmışlar. Yani diplomalarına bir derece getirmişler. Ağzıyla kuş tutsa puan farkından dolayı İlahiyat Fakültesinden başka hiçbir üniversiteye giremez oldu. yirmi sekiz Şubat'ta biz bunları yaşadık. Kan alıyorduk, kan. O zaman ben İmam Hatip'te henüz çalışıyor, öğretmendim. Neler çektik neler. Koskoca okulumuz tam takır boşaldı. Çocuklar ne yapsın? İlahiyattan başka bir yere gidemiyorlar dedik ya. E ilahiyata gitsinler, almıyorlar. İlahiyatın Türkiye çapında bin kontenjanı varsa yüz alıyorlar. Temsilen söylüyorum. Oraya da kadro almıyorlar. Buyurun bakalım. Şimdi biz daha kötü bir sistemden buraya geldik. Bizim zamanımızda daha kötüydü. İmam Hatip'i zar zor açmışlar. İşte biz oraya gittiğimizde herkes bizimle dalga geçiyor. Ölümü yıkayacaksınız, cenaze namazımı kıldıracaksınız diyorlar. Öyle gidiyorduk işte.
Şunu demeye çalışıyorum değerli kardeşlerim. Biz İslam'ı nereden öğreneceğiz? Nasıl yaşayacağız bu sistemde? Fişleniyorsun, dosyana mürteci diyor. Önemli bir mevkiye geçtiği zaman bakıyorlar, namaz kılıyorsa, iyi insanlarla bir araya geliyorsa, bir alimi, bir mürşidi ziyarete gitmişse, hepsi not alıyor fişlerini, bakıyorlar. Hanımı başörtülüyse, anası babası sakallıysa, bazı yerlere insanlar almıyorlardı yani. Şimdiki gibi de değil. Şimdi daha da güzel oldu elhamdülillah. Allah tamamını erdirsin. Bakın benim sakalım bembeyaz, simsiyah sakalımla bir sakal bırakamadım. Niye? Devlet memuruna sakal bırakmak yasaktı. Yasak ya. Tıraşımız üç gün olduğu zaman idareciler ikaz ederlerdi. Günlük tıraş olalım diye. <laughs> Şimdi İslam'ı öğrenmeden yetişen Müslümanlar. Yetişenler de merdiven altı diyorlar veya yasak, kaçak, göçek bir yerlere gidiyorlar. Gizli gizli bir şeyler öğreniyorlarsa öğreniyorlar. Tehlikeyi göze alıyorlar vesaire. E değerli kardeşlerim, bu şartlarda biz nasıl iyi bir Müslüman olacağız da bu dünyaya şu güzel İslam'ı anlatacağız? O adamlar var ya, o düşmanlarımız, aslında kendi bindikleri dalı kesiyorlar. Nasıl mı? Bizi İslam'dan ayırarak, İslam'ı öğrenmemizi, yaşamamızı ve yaymamızı engelleyerek aslında muhtaç oldukları İslam'a ulaşmalarını engelliyorlar. İslam'da davet tebliğ niçin yapılır? Bir Müslümanın hakkı, dini başkalarına anlatma, tavsiye etme, tebliğ etme, davet etme vazifesi vardır. Sen beni yetiştirmezsen ben öğrenip seni davet nasıl edeceğim? Sen hep karanlıkta kalacaksın. Ama bunun farkında değil ki. Elimizde kör topal bir İmam Hatip Lisesi ve İlahiyat Fakülteleri var. Niye kör topal dedim? Çünkü onlara da istedikleri gibi kendi eğitimlerini alma imkanı vermiyor. İstedikleri gibi müfredat programı yapmalarını, kitap yazıp o kitabı okutmalarına izin vermiyorlar. İlahiyat Fakültesinde bir sürü ıvır zıvır dersler okutuyorlar. Esas İslam hukuku temelli bir şekilde okutulmuyor. Böylece oradan yetişen insanlar müftü oluyor, vaiz oluyorlar, din dersi öğretmen oluyorlar, imam oluyorlar, Kur'an kursu hocası oluyor vesaire. Şimdi biz de eksiyiz. İtiraf edeyim, Ben mezun olduğu zaman müftülük yapacak bilgim yoktu. Öğretmenlik yapacak kadar bilgim vardı ve öğretmenlik yapıyordum. Liselerde din dersi öğretmeni. İmam Hatip Lisesi'ne gitsem orada bazı çok ciddi dersler var. Arapça ve ona dayalı fıkıh, tefsir gibi. Onları bile her öğretmen arkadaş vermekte zorlanıyor. Yetersiz bir eğitim alıyoruz. Şimdi İslam'ı başkalarına öğrenerek, güzelce yaşayarak anlatacak olan insanların hali vaziyeti bu. Halkın halini, vaziyetini artık siz seyredin. Değerlendirin. Gerek yok hocam diyorsunuz. İçinde yaşıyoruz diyorsunuz belki de. Söz uzattım biliyorum. Ders söyletir işte. Bir gün bir grup ilim adamı arkadaşlar bir araştırma için, tarihi bir araştırma için e, devletten bir araba istemişler. Devlet de onlara müftülükten bir araba vermiş. Bir tarafı dini ilimler. E, beni de davet ettiler. Hocam böyle bir yolculuğumuz var. Siz de gelir misiniz bizimle diye. Memnuniyetle dedim. Ben de katıldım. Buradan e, Maraş'ın içerisinde tarihi yollarla o yollar üzerindeki medreseleri, ilim adamlarını, yetişen insanları tespite çalışıyoruz. Epey bir dolaştık. Hava karardı. Akşamüstü sanırım Göksu'ndaydı. Böyle bir yemek yeme e, hasıl oldu. Bir yerde arkadaşlar lokantaya girdiler. İşte önceden de e, hazırlık mı yaptırmışlar, telefon mu etmişler, bekledik mi? Yaşlılık, unutmuşum şimdi. Kesin bir şey söylemeyeyim. Önümüze efendim biraz yemek geldi. Hep beraber şoförlerimizi davet ederek yedik. Şoförler bizimle aynı masaya oturmak istemediler. Orada sıradan insan olarak makamsız, ünvansız bir tek ben varım. Kimisi profesör, kimisi daire müdürü, kimisi bilmem ne kurumda üst düzey görevli insanlar. Estağfurullah efendim, biz e, ayrı yeriz dediler iki şoför. Yok olur mu dedi arkadaşlar, buyurun beraber yiyeceğiz. Sofrayı beraber yedik. Baktım şoförler kendi aralarında konuşuyorlar, duygulandılar. Ne oldu dedim. Hocam dedi birisi, bunları anlatamam da size anlatayım. Biz müftülük toplantısına gidiyoruz bazen ilçelerde. Bir defasında bu arkadaşımla beraber müftü efendileri götürdük. İşte böyle bir lokantada yemek yedik. Böyle yine bir tava yaptırmışlar. Onlar kendi masalarında oturdular. Biz yanda başka bir masaya oturduk ayrı. Bize gelin demediler.
Sonra bir o tavadan yediler yediler. Artan kısmını da böyle ekmekle bir araya getirerek bunu da buyurun siz yiyin dediler. Biz de onların artıklarını yedik. Şimdi Müslümanın artığı olmaz. Sü'rül mümini şifaun diyor Peygamberimiz. Müminin artığı şifadır. Mümin bundan dolayı gururu incinmez, incinmemesi lazım ama tavırdan dolayı inceleniyor. Müftü efendiler kendi şoförlerini masalarında yemeğe davet etmemişler. Artı onlara yemek ısmarlamamış, kendi yediklerinden arta kalanları da buyurun yiyin demişler. Çok zorumuza gitmişti hocam. Hiç ummadığımız bu adamlardan da bu davranışı görünce bir ona baktık, bir buna baktık, duygulandık diyorlar. Doğrusu ben de utandım. Bu konuşmayı yaparken de utanıyorum. Bunu anlatsam mı anlatmasam mı diyorum. Ama anlatsam diye anlattım işte. Çünkü bir vaiz arkadaş diyor ki, hocam müftülükten çıkıyorum, evime gideceğim. Müftü efendiyle aynı mahallede, aynı istikamette en azından evimiz var. Adam arabasına biniyor, geriye yaslanıyor. Benim yanımdan çıkıyor araba yavaş yavaş. Bizim mahalleye doğru giderken beni de görüyor. Hocamı da alalım, hocam siz de buyurun demiyor diyor. Arkasına yaslanarak gitti hocam diye bana birisi dert yandı. Hepsi mi böyle? Hiç zannetmiyorum. Bunu yapacak nadir müftülerimiz vardır. Ama değerli kardeşlerim, hiç olmaması lazım. Şimdi söz konusu onların arasında nadir. Ama diğer kurumlar, valilik, emniyet müdürü, garnizon komutanı, devlet su işleri, köy orman dairesi, işte işi neyse yani tek tek saymayalım. Devlet daireleri, devletin kurumları, belediye başkanları, belediyenin kurumları, şoförleriyle beraber yemek yiyebiliyorlar mı? O tarafa giden şoförlerini yanlarına alabiliyorlar mı? Onlarla aynı sofraya oturabiliyorlar mı? Veya memleketin zenginleri, sanayicileri, işçileriyle aynı sofraya oturabiliyorlar mı? Onlarla yemek yemeği bir izzet, bir şerefle, bir efendim sevinçle, kıvançla yapabiliyorlar mı? yirmi birinci asırda yaşıyoruz diyoruz. Çağdaşlık diyoruz, modern diyoruz, insancılık, hümanizm diyoruz. Geriye bakın bir de İslam'a, İslam'ın öğrettiklerine bakın. Öğreti diyorlar şimdi.
Hazreti Ömer ne diyordu? Köleleriyle, fakir fukarayla beraber oturup yemek yiyemeyene Allahu Teala merhamet eylemez. Kardeşlerim, tevazu, tevazu, tevazu. Büyük insanlar tevazu yapar. Bizim gibi küçük insanlar büyük insanlara tevazu yapamaz. Bizim gibi makamı düşük olan insanlar, makamı yüksek olan insanlara tevazu yapmaya kalkışırsak bu yağcılık olur, bu dal kavukluk olur, bu tabasbus olur. <laughs> Yanlış anlaşılır, yanlıştır. Tevazu derecesi yüksek olanın derecesi daha az olanın seviyesine inmesidir yani. Gönüllü ve güzellikle. Ne diyelim? Allah Celle Celaluhu bize dinimizi sevdirsin, öğretsin, güzelce yaşamayı arzu eden bir irade ihsan eylesin, muvaffak eylesin. İslam'ın güzelliğini yaşayarak kafirlere göstermeyi nasip eylesin ki onlar da bunu görerek ve beğenerek hidayete gelsin, Müslüman olsunlar. Bu duaya amin denmez mi? Amin dediğinizi duyar gibiyim. Amin, amin. Hoşça kalın ve selam.